Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda fexobit borsasının yeni ön satışı gen token ön satışına nasıl katılınabileceğini bahsediyor olacağım. Bu videoyu hazırladığım zaman da kilitli satış da vardı. Bu videoyu paylaştığım zaman da sadece kilitsiz ön satış olacak. Burada birim fiyatı 0.007 USDT ya da 21 kuruş olarak düşünebiliriz. Kilitsiz diyoruz. Ek olarak fexobit borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulama işlemlerini tamamlayıp ön satışa katılabilirsiniz. Burada kilitsiz ön satışa katılmak için örnek olarak burada seçiyoruz. 18'inde başlıyor ve 20'sinde bitiyor. Ön satışa katıldığımızda almak istediğimiz miktarı yazıyoruz. Örnek olarak bu ön satışa katılan herkes 154 dolarlık talepte bulunabiliyor. Elinizde bu kutu ya da belli miktarlarda fexobit token tutarsanız da alacağınız miktarlar değişiyor. Yani burada bende ikinci seviye kasa olduğundan dolayı 184 dolarlık bir alım hakkım oluyor. %100 kilitsiz. Kilitli token'dan biraz fazla fiyatı satıyorlar ama listelendiğinde elinizdeki tüm tokenları satabilirsiniz. Şimdi burada örneğin siz 154 dolarlık talepte bulundunuz. Burada katılan ya da yapılan toplam talebe göre yani iki kat bir talep oldu. Şuraya geliyorum. Burada %200 yazıyor. Sizin alacağınız 154 dolarlık talebe 177 dolarlık bir alımınız kalıyor. Geri kalan USDT'ler hesabınıza geliyor. Dilerseniz çekebilirsiniz. Bu kadar. Kısaca bu videoda Fexobit'in yeni ön satışı olan gen token kilitsiz ön satışına nasıl katılabileceğimizi adım adım anlatmaya çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.